Arkadaşlar, benim ismim Mustafa. Bugün biz Jener gibi falan oyunu.
Yeni asansör oyunu oynuyoruz.
Evet. Ve de yine Ender burada.
Merhabalar.
Kırmızı olandaki olan benim.
Kırmızı şapkalı Mustafa, beyaz şapkalı da benim.
Evet ve ikimiz aynı anda dans ediyoruz. Aynısı Sünger Bob'daki yaptığımız gibi. Şimdi bunu 3 kere yaptık. Bir tanesi Geometry Dash eski, bir de Sünger Bob olan. Şimdi de Jenner'da asansör oynayalım diye istedim.
Evet, hadi girelim.
<laughs> Bilmiyoruz biz. Bilmiyorum niye biz Among Us'la gidiyorsak. Ve geldik asansöre.
Yine ölmeyelim bak.
Lan noob var. Ender noob var.
Evet.
I'm the porno.
Ne diyor, benim İngilizcem yok.
I'm the porno. Ben bir pornoyum.
Yüzüne ne olmuş lan onun?
Ne bileyim. Ender hani o baba vardı ya o. Yüzüsü gibi benziyor.
Bu ne zaman açacak ve neden herkes ördek var?
Bu ne? O kim? Bu ne?
Mustafa bak nereye çıktım.
Ender neredesin? Aa! Ender!
Ha, bir şey yok. <laughs> Niye bağırdık başına?
Ne haber?
Mustafa bak neredeyim.
Gelecek mi?
Mustafa bak neredeyim.
Ne, neredesin? Lan Ender. E, geldi. Geldi.
Gel, biz burada güvendeyiz. Değil mi?
Aa!
Mustafa düşme.
Madem biz buraya geldiysek.
Dans edersek düşer miyiz? Bir denesene.
Yo. Bilmiyorum, her zaman yorumu açınca bu geliyorsa.
Ya birisi de geldi.
Ne birisi mi?
Yanımda.
Ördek var.
Niye atladın?
Ne bileyim. Bir kız var.
Kız için mi atladım?
Dans mı edeceksin?
Hı hı. Hayır düştüm, dans edecektim, düştüm.
Düştün mü?
Neyse ya, biz korkak mıyız?
Lan!
Gidelim.
Ne oldu?
Ah Mustafa, Mustafa ezileceğiz.
Ender!
Mustafa ezileceğiz. Mustafa ezileceğiz. 1 x 1 x 1 x 1.
Ender! Bağırma lan. Bağırma lan milletin üstünde.
Üstünde değil, içinde. Oğlum herkes niye böyle bir arada duydu? Mustafa neredesin?
Buradayım Ender.
Heh, tamam gitti ya, çok şükür.
Ha tamam gitti.
Ay şimdi biz 20 saat diyorum ya, 20 saniye bekleyeceğiz mi?
<laughs> Ne 20 saati? Burada 20 saatte ölecek miyiz?
<laughs> Hadi ya, çok yavaş gidiyor.
Keşke onun olsaydı.
Çok komik.
Keşke onun olsaydı.
Hey ya.
O da bilmiyorum bu kimse. Bu kim? Bu ne? Bu televizyon mu ne?
Televizyon adam.
Aa!
Ben kamera.
Lan.
Aa geldi.
<gasps> Taco!
Ha taco is when tacos. No matter side.
Ender birlikteyiz.
Tacos. Don't need that one. Yes, I know that and otherwise.
Ne diyor?
It's raining Tacos nyam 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 nyam.
Ya ben de taco olmak istiyorum.
Toka alamıyoruz.
Taco. Toka değil.
Toka. Yok ki.
Ya.
Ya taco niye alamıyoruz?
Şey olanı beyaz parlanıyor ya, bence onu bulunca da alabiliriz galiba. Hem de ben de diyordum ki böyle görünce sen taco oldun diye zannettim. Bu kız da kim almak istiyorsan.
Arkamda kız ne yapıyor lan?
Stop acting me rude.
Aa Mustafa
Lan herkes gelmiyor musun? Niye benimle öpüşüyor?
Mustafa beyaz, birisi pis olmuş. Ay, birisi Among Us olmuş beyaz. Geldik.
Ve de iki kere. Bu ne?
Yedinci kat.
Ha, o bir.
Ben niye gelemiyorum Mustafa?
Nasıl gelemiyor?
Neden gelemedim? Aa, hile var ya. Beni ilk önce bir oyunda bekletti. Yok. Ya önüme şu çıkıyor ya.
Ha bu.
Dükkan çıkıyor. Ana! Önüme dükkan çıkıyor, ölüyorum. Zaten
Benim de geliyor. Ne burası? Öleceğim ben. No!
Nazar dedik çokça.
Ölmüyorum. Nasılsa.
Among Us'la Among Us baş başa kaldı. Ben tekrar Among Us olacağım.
Hadi ben. Yes.
Mustafa bak, ben böyleyim.
Ender de beyaz oldu.
Ha ha ha. Aynı şapkayı taktık.
Evet. Ama karakterimiz farklı. Ha Ender.
Mustafa bak, beni şu beyazla karıştırma.
Şimdilik Ender bu.
Ben şuradaki beyazla karıştırma. Onun şapkası.
Evet. Biliyor musun?
Aa, iki tane beyaz var. Bak, kırmızı şapkalı olan benim, haberin olsun.
Biliyorum biliyorum. Seni bakıyorum şimdilik.
Hadi gel. Evet, yedinci kata geleceğiz.
Aa, bu da bir tane daha bir kırmızı var. Ama zaten de biliyorsunuz. Kafamda şey var.
Evet, yedinci kata geliyoruz.
Ender, sanki biz arkadaş gibi olmadık mı? Sanki biz ikimiz bir yere gidiyoruz ve de ondan sonra da aynı. Aa, Kirby! Ender, dikkat ol burada.
Oh!
Ana bir de beni çekiyor.
Beni de çekiyor, beni de çekiyor.
Lan burada bir tavşan var. Tavşan var burada.
Nerede?
Bu da.
Hey, tavşana bak.
Ha, bu gerçek insan olabilir ya.
Evet, gerçek insan zaten. Gerçek olmayacak hali yok ki. Ya bir tane daha Among Us geldi ama şapkalar aynı.
<laughs>
Şapkaları aynı.
Oley, biz üçümüz de arkadaş olduk.
Yeah.
Yeah.
Tavşan da bizimle arkadaş.
Modda da arkadaşımız. Ender, hani sen beyazsın ben de kırmızıyım ya. Türk bayrağı olduk artık.
Evet, ben onun için şey yaptım.
Ha.
Birçok da beyaz var.
Bu ne? Ana!
Hayır ya.
Noob.
Noob ordusu. Üçüncü Dünya Savaşı.
O sırada noob, o sırada noob busu.
Gelin lan. Hepiniz gelin lan. Hepiniz gelin lan.
Hepiniz gelin.
Teker teker gelin lan.
Bazı nooblar da düşüyor. Ben hiçbir şey yapsam da hiçbir şey olmuyor.
Beni oradan oraya itiyorlar.
Bir saniye gidebilir miyim?
Giremiyoruz. Ben de. Ha, bir tanesi bizde kaldı ya.
Give you up.
Muah, muah, muah.
Ha, ne yapıyorsun oğlum?
Be friends.
Let's be friends.
Friend.
Lan ne yapıyor tavşanlar?
Friends. Friends. Arkadaş. Arkadaş.
Hacker.
<laughs>
<laughs>
Sana hacker dedi.
Bana niye hacker dedin?
Never going to let you down.
Ne dedi?
Friend.
Ha, arkadaş dedi.
Arkadaş.
Friend.
Arkadaş dedi.
Hala ona arkadaş diyor. O ne? Bu ne? Ha, Big Win.
Ha, televizyon adam.
Big.
Aa, içine girebiliyoruz mu?
Stop hacking me, noob.
Giremiyoruz.
Adı ne diyor bu?
Follow me to my place. Let's be friends. Get off my lawn.
Bana ne diyecek?
I'm the owner.
Ne dedi?
Yok yok, bana bir saniye.
I promise I won't hurt you.
Ben seni vurmam diyor. Onun arkadaş dedi.
Oğlum ne yapıyorsun bana?
Ha, sana bana hacker dedi.
Bana bir şeyler yapıyor. Bana dedi onu, bana.
Nasıl?
Never going to let you down.
İlk önce bana dedi, sonra sana geldi.
Stop hacking me, noob. All your base are belong to me.
Ne?
Hacker.
Bana niye hacker diyor?
Mustafa niye hacker diyorsun?
To me.
Ya
Silly.
Tamam.
neyse. Sili. <laughs>
Sili sili. Lili lili.
Arkadaş. İnek var.
Friend.
Hayır Mustafa kaç. Mustafa kenara git. Mustafa kenara git.
Never going to give you up.
Niye?
O ateş ediyor.
Oo! Hayatımı kurtardın Ender.
Friend.
Eyvallah. Şimdi gidiyor.
Aman o aslında o eski komik videodu.
Hacker. Stop hacking me, noob.
Telefonum şarj almıyor.
Hacker.
Ender ondan sonra da FNAF geliyormuş bu asansörde.
Aslında var, biliyor musun FNAF?
Var mı? Nasıl?
Evet var.
Hiç görmemiştim eskiden.
Ama şimdi var mı bilmiyorum. Bu farklı oyun.
Stop hacking me, noob.
Ne yapıyor seni?
Lan bana ne yapıyorsun?
<laughs>
Ne dedi bana?
Stop hacking me.
Beni haklama sen noob diyor.
Never going to let you down.
Bana ne yapıyorsun? Bana ne yapıyorsun? Niye bir şey ben?
Bak bile bana olmayacak.
Stop hacking me.
Bu ne? <gasps> Anladım.
Ne o ne?
Go away.
Patates.
Ya patatesi ne yapacaksın oğlum? Aldın mı?
Ödül. Ödül aldım.
Stop hacking me.
Ben niye alamıyorum?
Ödül aldım.
Mustafa ben alamadım.
Belong to me.
E alsaydın.
Friend.
Benim kimi sen aldın.
Ana! <laughs> Aa tamam. Ender neredesin?
Mustafa ben burada kaldım.
Base are belong to me.
Ya hayır, sen ciddi misin ya? Dışarıda kaldım ya.
Never going to let you down.
<laughs>
Follow me to my place.
Lan ben diye
Hayır ya.
Friend.
İnşallah ölürsün de o kupa ok olur. <laughs>
Come back here.
Bir saniye, ben ödülü çıkarınca niye ben zıplıyorum?
All your base are belong to me.
Ne yapayım?
Ya.
Friend.
Neredesin Ender? Among Us'la
Geleceğim.
Come back here.
yapacaksın değil mi? Beyaz Among Us.
Never going to give you up.
Aga bak ben beyaz beyazım tamam mı? Beyaz beyaz.
O kim?
No.
Ya yine o.
I promise I won't hurt you.
O kim?
Yine aynısı. Lan bu sefer diğer tarafa.
All your me.
Yine o aynısı. 1 0 1 0 1 0 oğlum.
Going to let you down.
Aa ben burada kaldım. Mustafa bak ben buradayım.
Ödülümü aldı. Lan Ender.
Mustafa bak ben buradayım.
Ha, neredesin?
Buradayım. <laughs> Noob yazayım mı lan chat'e?
Bu mu?
Açılsa. Şu an videoda olduğumuzu unutmuşum ha.
Ender. Valla ben ödülü çıkarınca zıplıyorum ben. Valla.
Yey kazandım de anlamına geliyor.
Yeah.
Mustafa öldü.
Bu kız da kim? Ya ben normal olacağım ya.
Aa kupası gitti. Kupan gitti, patatesim de gitti.
E olsun. Ya <laughs> ölecektim.
Hayır.
Ender ne?
Ördek. Ördek. Bak bak. Bak bak ördek.
Ender geldim.
Bak bak ördek.
<gasps> Aman ya, ağlayamadım.
Ördek nasıl bulunuyor ki gerçek alınmalı ördek?
Işıklar yanırsa. Aldın mı?
Alamadım ya, yanlışmış. Ya hayır ya, alamadım ya.
Ender ben vallahi normal olacağım ben.
Ben de mi olsam acaba?
Ne?
Ben de mi olsam acaba normal?
Biz boşumuza mı Among Us olduk ne? Burada bir rastgele bir kız var.
Çete noob yazacağım.
Noob mu?
No noob gitmiş, tamam yazmayacağım.
Hello. Ha 2 1 0.
Adamın üstüne Hadi gidelim.
Kimmiş? Allah! Bu nedir? Ender kenarlarda dur.
Mustafa kenarlara çık. Mustafa kenarlara çık.
Biliyorum kenarlara gittim. Ve öldüler.
Evet öldüler.
E ne oldu?
Hiçbir şey olmadı.
Ha hiçbir şeymiş. Ben de diyordum ki burası altı yıkılacaktı diye sandım.
Aynen eskiden o vardı değil mi?
Evet eskiden o vardı.
Mustafa baksana.
Ne?
Bak bu dükkan yakın. Sende öyle oluyor mu? Dükkan yakın. Aynen sende de öyle oluyor.
You are so cute Rabbit diyor.
Ne diyor?
Sen çok şirinsin diyor bu.
<laughs>
Bu kim?
Ne?
Almalıyım. Almalıyım bunu.
Bomba nerede?
Give me the hot dog. Give me the hot dog. Hey, give me the hot dog.
Ne diyor?
Hot dog'u ver diyor.
Just give me the hot dog.
Al! Al al al! Al! Niye alamadım? Ya.
Tavşan çok hızlı koşuyor.
Harbiden ya. Daha doğrusu o tavşan nereden aldı? Ender neredesin lan?
Ben adamın bacağını buldum. Alamadım ya.
Ender. Bu da iki tane senden var.
Hani?
Ha bu da kimi de hot dog diyor.
Bak gerçek olan benim.
Bir tane bu
Give me the hot
Zıplıyorum.
ha busun. Bilmem burada bir tane daha var da kopyanın.
Bak.
Var.
<laughs> Hangisi benim? Bak bak yok.
Bu. Bu.
Give me the hot
Peki karşıda?
Bu. Bu. Zıplayan olan sensin.
Hani?
Şu. Şusun.
Hey, give me the hot dog.
Peki şimdi?
Taco, taco almalıyım, taco almalıyım.
Hey, give me the hot
Takolar benim de başka çarem yok. Du du du. Bunlar ne yazıyor? Ne yapıyor?
Almalıyım. Al, al. Aldım.
Ay ya Mustafa!
<laughs> Özür.
Onu çabuk bana ver.
Yok. Yam yam yam.
Hayır ya.
Yam yam yam. <laughs> Özür Ender. Yam yam yam. Yam yam yam.
Ya tavşan bile kazanmış. Ben nasıl kazanamadım?
Hey, give me the hot dog.
Girdim. Ya şu hatta bir kimi diyor ya?
Give me the hot dog.
Mustafa hangisi benim?
Neresin? <laughs> Basın.
Ya bakma ya. Ya Mustafa hep bana bakıyor ya. Video ne ara 14 dakika oldu ya. Ya ne yapıyorsun oğlum?
Taco yiyor.
Benim alacağım takoyu Mustafa aldı. Diyecek bir şey bulamıyorum.
Hot dog.
Videoda aldım.
Ne yapayım? Taco yiyor.
Hayır ya.
Ne yine mi? Aa yine bu.
Yıkılacak.
Hayır. Çık.
Hiç hareket etmiyor. Yuvarlanıyorum lan ben şu an yerde. Ne Mustafa?
<laughs> Nasıl öldün?
Mustafa ben öldüm.
Hot dog.
Yere sıkıştırdılar beni. Şöyle sıkıştırdılar.
Ender ben valla
Şöyle.
Hey, give me
sanki bozuluyormuşum gibi oluyorum. O, tamam bitti şükür.
Bu videonun kapağına da bana <laughs> mezarlık koyacağım değil mi?
Hey, give me the hot dog.
Al takoyu al.
Mustafa ben de normal oluyorum.
Hey, give me the hot dog.
Hayır ya giremedim. Ha tamam girmişim.
Give me the hot dog.
Ha benim arkadaşım geldi. Bak Rafa.
Sen Rafa.
Rafa. Rafa Silva.
Rafa.
Hey, give me the hot dog.
Ha bu mu?
Rafa Silva.
Rafa Filsa.
Rafa Silva mı?
Give me the hot dog.
<laughs> Aa yine o.
Tamam bu bir şey yapmıyor.
Evet hiçbir şey yok. Ondan sonra da yenisini de öldürüyormuş.
Şöyle kuşağını fırladım. Pıtı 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 pıtı.
Ender bu kız da kim?
Hey, give me the hot
Kız mı oğlum?
He kız o.
Hani bakayım. He.
Bu kız. Bu.
<laughs> İngiltere'li galiba.
Give me the hot
Ay geliyor. Yolunu durdurun. Kesin yolunu kesin. Gelmesin. Gelmesin yolunu kesin. Gelmesin.
Just give me the hot
Ya girdi.
Ya şunu dersene hatta. Kim diyor ya?
Al takoyu al takoyu. Hot Hot dog'u da alma, taco'yu al.
Give me the hot dog.
La bir sus, taco'yu. Özür dilerim.
Give me the hot dog.
Ender neredesin?
Hatta. Hatta.
Taco'mu yiyor Ender.
Give me the hot dog.
Milletin takosunu yemeyeceğim. O benim hakkımda o taco.
Give me the hot dog.
Al. Al, ben seni yediririm. Ben seni yediririm. Ender dur bak, seni yediririm. Al.
Hayır.
Aa, kill me. Dur dur dur. Ender! Ender! Lan bu Gemide hot dog olan nasıl yaşadı?
Dog.
Gemide hot dog olanı nasıl yaşadı?
Gemide hot dog'u çok seviyormuş. Hot dog.
Give me the hot dog.
Hot dog'ı verene kadar ölmeyecekmiş.
Asada bir kişi.
Give me the hot dog.
Al takomu, takomu ye. Neredesin nerede? Ha tamam.
Give me the hot dog.
Asansörün önündeyim.
Nasıl?
Mustafa, sence hangisi benim? Tavşan.
Tavşan.
Just give me the hot dog.
Hayır ya.
Ya bu yeter, yemin ederim. Artık bu artık
Give me the hot
Bu sefer şuradan sıkışacak. Şuradan sıkışacak.
Ender sen bunu
Ay, yukarıdan mı yükseliyor?
Ay, yukarıdan yapıyor.
Hayır ya, aşağı düşeceğim.
Give me the hot dog.
Ya aşağı düşüyor. Bu ne lan? Ben nasıl kaldım?
Ama bu sefer düşmedin.
Give me the hot dog.
Oh, Allah aşkına.
Şükür.
Arkadaşlar, ben az önce çapraz bir şekilde kaldım, ölmedim. Oğlum, adamın ejderhası var. Şuna bak.
İşte o.
Bak. <laughs>
Yam yam yam. Al taco yesin.
Ben yiyeceğim.
Hey, give me the hot dog.
Ya hot dog, hot dog, hot dog. Aynen hot dog.
Al taco.
Hey, give me the
Ender bu arada.
Aa, avatar düzenleyebiliyormuşuz.
Ee,
Just give me the hot
Ulan ne bağırıyorsun? Ya yine mi bu ya?
Aa, yine bu abi.
Ben bu
Ender bu sefer giydin mi yine?
Hı hı.
Okey.
Giremedim.
Nasıl?
Öldüm çünkü.
Ana! Dur, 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 ben öleceğim.
Öldüm. Öldüm ben öldüm.
Ölmedim.
Ben sanki ölmedim. Ben sanki öldüm.
He, ölmedin.
Evet, öldüm.
He. <laughs> Öldün.
Öldüm. Arkadaşlar, like atarsanız <laughs> ölmeyeceğim. Arkadaşlar like attığı için ölmedim.
Speedrun edeceğim. Su gelene kadar.
Arkadaşlar
No, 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 no.
Arkadaşlar beğendiği için ölmedim. La beğeniden neden çıktınız? Çıkmayın beğeniden ki ölmeyin. Değil mi? Ve bu adam neden?
Öleceğim.
Mustafa bağırma. Mustafa hala yükselmedi su.
Öldüm. <laughs> Ben niye parçalı gibi oldum? Ne?
Mustafa, ben hala oynayabilirim.
Ender sen varsın.
Nerede? Aa, ne öldüm lan ben. Beni beklesene, benim ekran daha yüklenmedi.
Ender sen. <laughs> Ha tamam, gittin. Gittin.
Ben burada hala parkur yapıyorum.
Tamam.
Hatta sen de varsın.
Ben de mi? Nasıl?
Bak istediğim gibi suda yüzebiliyorum.
Oha. Lan sen kaplumbağasın.
<laughs> Bak Mustafa sen buradasın. Gitmeye çalışıyorsun.
Ve Ender
Şaka şaka ayrıldım. Neden?
Ne?
Çünkü o çok sevimli oyun beni oyundan etti ya.
Neyse bu kadar yeter olsun ve evet ve bu kadar yeter olsun ve de oynamak istiyorsanız da Eagle Jennifer Jenna yönetici asansörü katalog oynayabilirsiniz.
Evet.
Çok eğlenceliydi.
Evet.
Hadi bakalım görüşürüz. Görüşürüz.
Ding dong yetersiz bakiye.
Lan sus!